Critical Ops'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin. Arkadaşlar bugün Critical Pass'i fullledim. Critical Pass açılımı yapacağım. Çok güzel. Ve bıçak çıkacak. <laughs> Parantez içinde ünlem tabii ki. Neyse. Evet, Critical Ops oynamayacağım demiştim. Oynadık. İşte yine bir şekilde bir kumara girdik. Oynadık. Dur bakalım. Yapacağız bir şekilde bir şeyler. Neyse. Açılıma başlayalım o zaman. Ya ben şöyle sezon göz gezdireceğim. Yani zaten fullledim bugün. Evet. AK hoş. Neyse hadi başlayalım mı o zaman? Evet, AUG'umuz çok hoşuma gitti. Ya bu aşama 3'ler hoşuma gitti. Şöyle tier 5'te alalım. Ses çok hoş ya. Vallahi ses çok hoş ya. Şunları alalım. Güzel standart kasanın açılış şeyi. Bıçağa benziyor. İnşallah bıçakla da böyle bir şey gelecek. Bu arada bu sezon hesapladım. 1000 kredi geliyor. Devam et diyelim. Amblemlere en son bakacağım. Bu arada evet 1000 kredi geliyor ya. 1000 kredinin yani kullanabildiğim kadar çarka harcayacağım. Hemen bunu da kullanalım. Topla. Devam et. Şöyle hadi bakalım. Ha böyle hızlı geçebiliyormuşuz dokununca. Hadi bakalım. Bu M4 çok hoş ya. M4 çok hoş. Kayıttayız değil mi lan? Güzel. Hadi devam et. Topla. Amblem evet. Ve kredi o. Ha gel. Ha tamam geldi. <laughs> Hadi bakalım. Devam et. P150. Kullan. Hadi bakalım. Sezon 18'de ya. Bu arada bundan sonraki sezonların hepsini alabilirim belki. Hiç belli olmaz vallahi. Videosunu da çekerim büyük ihtimalle. Ne dersiniz? PUBG Mobile için ayrı bir kanal açmayı düşünüyorum. Brawl Stars ve PUBG Mobile için. Güzel olur aslında. Ne kadar zahmetli bunları toplamak ya. Hepsini topla diye bir özellik yok mu? Olsa ne güzel olur. Evet, şimdiden 760 kredimiz oldu. Hemen toplayalım.
Güzel güzel güzel. Bak bu da hoş. Yani yine bu aşama 3 dediğim gibi sevdim. Aşama 4'ten daha çok sevdim diyebilirim yani. Yani biraz yani sade olabilir de deseni hoşuma gitti ya. Yani bu fena değil. Bu da hoş yani ama. Güzel, yine kasalarımız geliyor tabii ki. Şu MP2 alalım. Güzel, hoş. Şunu da alalım. Tier 4. Şöyle premium kasa. İnşallah bıçaklı da böyle gelecek. Yani bıçak gelmesini istiyorum. GSR. Şöyle kredimizi alalım yine. Güzel. Şimdi AK'yi alıyoruz. Dur lan. Dur. Premium geldi. Ve AK. Üf, kullan. Şimdi 10 tane kasamız mı var? Mağazada 10 yazıyor çünkü. Bir dakika dükkana bir bakalım kaç desenimiz olmuş. Critical Pass'ten 10 tane desen gelmiş. 10, zaten bir tanesi şeyden, öğreticinin verdiydi. Değil mi? Böyle bir baksak. Aynen. İyi iyi abi, iyi iyi. Bıçak. İnşallah eklenecek buraya bir tane bıçak. Hadi. Hadi. Başlıyoruz o zaman. Aa, ilk önce aşama 3'ten başlıyorum. Kasayı aç. Ve yani buna desenim yoktu. Güzel. XT45. Aha, bunu da açalım. P90'a da desenim yoktu. <laughs> Güzel. Aşama 4. Aç. Hadi güzel bir şey. Oo, gene P90 ama hoşuma gitti bu. Predator. Şimdi bunları dil Çince'ye alacağım lan, dur. Nereden alıyorduk? Genel. Neydi? Korece mi artık? Çince'ye alacağım. Şimdi aşama 5'ten başlayalım açmaya. Uratü'ye çıktı. İşte bu. Hoşuma gitti. Evet. Kasa standartlardan başlıyorum. Aç. Ya Olive çıktı ya. Hadi. Hadi. Çık. Bir şey çık. Ya bu ne ya? Devam et. Abi. Abi hadi.
Abi buna desenim yoktu. Güzel aslında da. Abi hadi ya. Son bir tane kaldı hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi standart. Bu ne abi ya? Dur hadi şimdi asıl gücümüzü premium'da kullanmam lazım benim şimdi. Hadi. Enerjimi topluyorum. Nefes al. Hatta dur. Oyundan çıkıp gireyim mi? Hadi öyle yapayım. Oyundan çıkıp gireceğim. Bir şey olsun, totem olsun. Bir dil mi değişti? Dur hadi gel artık. Dil değiştirmek istiyorum. Yani dil değiştirmek istesem mi anlayamadım. Hadi bakalım. Girdik. Dil değiştirsem mi ya? Fransızca, İspanyolca. Gözüm kapattım hangi dil gelirse. Bu dil geldi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah senin cezanı vermesin lan. Aşama 3 çıktı. Hadi bir tane daha premium kaldı. Hadi ya. Dur. Gene Çince yapacağım. Kore yanmış lan Kore. Hadi. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Açamamışım lan. Puh! Bıçak çıkmadı. Ama SV'de çıktı. Hoşuma gitti. Evet. Kasalar bitti. Şimdi biraz çarktan açalım. Dur şunu Türkçe yazalım da. Abi bıçak çıkmadı. Bir desenlerimize bir bakalım. Neler çıkmış, neler çıkmamış. Yani güzel. Ya şimdi dur. Tamam, bunlar da okey. P90'a maşallah var P90'a. Bak illa dokunmam mı lazım desen şey için? Hay anene. Olive mi dokunmak lazım ha? Şöyle bakalım. Bize saçma sapan bir desen çıkmıştı. Bu biraz boka benziyor ama. FP6'ya mı çıkmış ve kullanmamışım. Dur. Ha, kullan. Sunset. <laughs> Evet, bu da böyle bir desen. Uğratıyor, hoşuma gitti. Uğratıyor desenim yoktu. Uğratıyor istiyordum ya. Dur bir tane daha varmış yine. Ne vardı? Yok muymuş? Yokmuş. Neyse. Bıçak çıkmadı. Hadi çarkı felek açalım hadi. Döndür. Lan bu nasıl bir ses?
Bak güzel. En azından Deagle geldi mi lan, dur. Dükkana mı geldi? Dükkana gelmiş direkt. Bir tane daha açalım. Amblem geldi. Allah senin cezanı. Hadi bir tane daha. Ya of. Vallahi özür ya. Ben bunu istiyordum. Yok, gelmeyeceği zaten belliydi ya. Şimdi iki tane amblem yok. Yani iki tane silah deseni çıkarttım. Yani bilemedim. Kasa açılımı yani açılım yani fena değildi aslında. Kötü de değildi, iyi de değildi. Aslında bu yani aşama 2 de fena değil. Hadi. Dur, ne çıkmıştı lan bize? Şurada bir yerde bir şey çıkmıştı. Yani fena değil. Sunset daha güzel bence. Evet. Critical Pass'i de fullledik. 13 gün kala. Ya yani şu an teklif tamamlama görevlerini yapıyorum. Mağazadan hemen şöyle göstereyim. Böyle bir şey önermiş bize. Nahan da şu ikisini yapıyorum. State of Survival'da aldıydım zaten şeyi. Neydi onun adı? Critical Pass'ı. İlk ikisini yapıyorum şu an. 8000 küsür kredi gelecek. Oradan da bir şey yapılabilir. Yani çark bitmeden gelirse çark açılımı yine yaparız. Klan kurasım var. O ayrı bir şey. 26 gün varmış bak çarkın bitmesine. Bir gameplay var mı ya? Bir gameplay var ya. Vallahi bir gameplay var. Ölüm oyunu. Gameplay var. Keşke SG'ye de çıksaydı desen ya, SG 551'e. Desensiz kaldı. <laughs> Hadi bakalım. Tüfekler. Oo, çok güzel görünüyor lan burası. Üf, çok hoşuma gitti lan. Abi bu da hoş. Lan ne yapıyorsunuz? Nereden vuruyorsunuz? Dur abi ya.
Desen hoşuma gitti ama ya. Bu sezon hoşuma gitti ama bıçak vermişti be. Hesabım banlıydı. Neyse. Hadi. AK çok hoş. 14. sezonda güzel değil. Onu söyleyeyim. 14. sezonda bir tane AK verilmişti. Onun kadar güzel değil de hani abi dur bir. Güzel. Oo, ara sıra bir drop giriyor da. Abi bu da hoş ya. He, aldık aldık, güzel. Şimdi bir ranked'ımız var ya bir sonraki videoda aslında. Neden olmasın değil mi? Şu... Hadi. Oo. Silah değiştirelim abi. M4 alalım. Tabanca olarak şunu alalım. M4 de çok hoş ya. Yani GSR fena değil. De bugün ölme günümüz herhalde şeyde, oyunda. Şurada adam, şurada ha. Hayır lan vurma. Hayır hayır. Hayır lan. <laughs> Lan şurada da adam var hala. Aman. Keskin nişancı. Uratıyor alalım. Tabanca Deagle alalım. Vuramadım lan. Dur. Kolum tutmadı. Vurmuş muyum lan ben ona? Dur dur dur. Vurma. 4 canım var zaten. Hani vurmuştum. Ateş etme tuşuna bastım ben. Arkadaşlar Sniper'da çok iyi olduğumu söyleyemem ama en yakın zamanda geliştireceğim Sniper. Anca böyle arkalayacağız işte millet. Tabancaya bakalım. Yani Deagle kullandığım, yani çok da kullandığım bir silah olduğu için. İlk elde yani Ranked'da. Dur dur. Hemen vurdular ya. Hadi. Hadi hadi. Vurduk. Güzel güzel güzel. Kör olduk. Neyse dur bakalım. Başka ne geldi? Dur. Şu geldiydi. Ha dur, Critical Pass'ten alanları alalım. Şu geldi. Hoşuma gitti ya bu. Yani fena değil.
Dur. Adam şurada. Ama almam lazım benim onu. Güzel. Dur. Şunu alalım. Bir de ne vardı? Yani ne bileyim, bu çok kötü ya bu. Hoşuma gitmedi. Kimin hoşuna gider ki? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazın hoşunuza gittiyse. Adam var şurada. Aa, kilimi çaldı. Dur, vurma vurma. Vurma çocuğum, vurma. Videonun yarısı ölmekle geçti herhalde. P90 çıktı değil mi bize? Yani fena değil, hoş aslında. Bunu çok eskilerden Critical Pass olmadığı zamanlarda çok isterdim bu deseni ya. Öldük lan. Şunu alalım. Bak bu da hoş. Aslında kutu açılımı fena değildi. Sandık açılımı fena değildi. Kasa açılımı her neyse. Her şey dedik. Boş yapmayın. Şşt. Videoda olmasam güzel oynarım. Çünkü kasıyor videoda. Şu gelmişti. Çok hoş. Yine şunu alalım o zaman. Uyumlu olsun ikisinde. Ben alamadım adamı ya. Bu silahı da sevmiyorum ama deseni hoş. Yok yok, dur dur dur. 36 can. Nereden vuruyorsun? Aa! Öldürdün lan ikisini de. Nasıl oldu o iş? Lan silah. Hayırdır oğlum, ben bu silah... Yok yok, tamam. MP7 varmış, hemen onu alalım. Bu TRG'de olan desenin aynısı. Dur. Gelme lan. Ya bu silah yakından yakından girmem lazım. Şşt. Ya. Üf. Kaç merak ettim. Kaç kilim var benim şu an? Kaç ölmem var? Oha, 16 16 gidiyorum. Biraz toparlayasak. Biraz toparlayalım ya. Chat'e bakmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar <laughs> ya, bu kadar da gameplay yani, bu kadardı. Yani güzel bir kasa açılımı. Hoşuma gitti. Bıçak çıkmadı, ona üzüldüm. Yani premium sandıktan bekliyordum aslında.
Critical Ops'u beğenmez miyiz kardeş? Yok yok. Oynamaya hiç gerek yok. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.